Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 eve güveci.
Merhaba oğlum.
Merhaba.
Bize ne oldu böyle? Biz sincap olmuşuz.
Evet. Bizim kuyruğumuz bile var.
Kuyruğumuz var, ellerimizde de boks eldiveni var. Allah Allah.
Anne bak burası senin adan.
Burası benim adammış. Evet.
Adamı götüreyim mi seni?
Senin adan nerede oğlum?
Götüreyim gel.
Buğra'nın adasına bakalım.
Burası da benim odam.
Aa, seninki de de turunculu. Turuncu senin adan.
Ben çünkü öbür ikinci bölüme geçtim.
Buğra bu oyunu oynadı. İkinci levele geçmiş. Buralara böyle. Bunlar fındık oluyor. Fındık kırıp Nutella yapıyoruz.
Evet.
Nutellalar da bize ev yapıyor böyle, değil mi?
Her ev yapmıyor. Nutellalar bize alan açıyor.
Alan açıyor, yer açıyor. Şimdi bir gösterelim arkadaşlara. Bir tane kır bakayım fındık.
Kırıyorum.
Kır bakayım.
Ya şuradaki kırayım.
Kaç fındık veriyor?
Bak kırdım.
Biz göremiyoruz kaç fındık verdiğini.
beş yüz doksan beş fındığım oldu.
Hmm. Sonra ne yapıyoruz mesela?
Mesela gelin.
Nasıl alan açıyoruz? Göster bize.
Mesela gelin. Alan açma şöyle. Buraya geliyoruz. Buradan böyle gelip sarı yere geliyoruz. Nutella alıyoruz.
Ha, Nutella alıyoruz buradan. Sonra Nutella'mız çoğalınca gidiyoruz.
Bak şöyle yapıyoruz. Burada kırılmış, şu kırılmış, boşa gitmesin diye.
Tamam, Nutellaları aldıktan sonra ne yapacağız?
Sonra burada yumurtadan yeni işçi alabiliyoruz.
İşçi alıyoruz. He, şunlar Buğra'nın iş, işçileri. Buğra Tuğbe yazıyor. Bakın. Burada da Buğra Tuğbe yazıyordu. Kayboldu. Şu neymiş ya? Oy, inek mi bu ya?
Bu domuzcuk.
Hadi bir alan aç da bakayım. Alanı nasıl açıyorsun?
Takip etmiyorsun ki.
Alanların oraya geldim. Neredesin sen?
Gördüm seni. Açıyorum alanı.
Bakalım ne çıkacak bu alandan. Huu, bu ne böyle?
Mısır çıktı.
Hmm, buradan.
Burada süt var. Anne burada süt var.
Aa, süt de gelmiş. Buradan ne çıktı? Başka alan açtın mı?
Açtım.
Fındık çıktı. Buradan gene fındık çıktı. Buradan gene fındık çıktı. Buradan saman mı? Saman çıktı herhalde.
Anne ben neden çok aç?
Buradan da fındık çıktı.
Ben neden çok açabildim? Alabiliyor mu?
Neden?
Bak Nutella bak.
Oo, iki bin K Nutella'sı var. Hadi bir daha aç bakalım. Buradan aa, yumurta çıktı. Yumurtayı kırabiliyor musun?
Bak yetmiyor.
Yetmiyor mu paran?
Yetmiyor Nutella.
Aa, yumurtadan ne çıkacaktı merak etmiştim ya. Bitti herhalde paran.
Ama ben yok da dört yüz otuz bir var.
Hmm.
dört yüz otuz.
Bura ikinci levelde, o yüzden Böyle sarı, turuncu onunki. Şimdi benim adama gidelim. Hadi senin paran bitti. Benim parayı harcayalım birazcık.
Yok benim altmış kaldı artık, altmışa hiçbir şey yetmiyor.
Evet. Ben de şimdi
Aa, Nutella'larım işçi, işçilerim biriktirmiş Nutella'ları.
he, işçiler Nutella biriktiriyor. Benim yedi bin Nutella'm var. Bakalım şimdi burası bizim adamıydı. Yo.
Senin adı şurada gel.
Burası benim adam değil.
Bak şurada, burası senin adan.
Hadi gidelim benim adayı bir gezelim. Şu benim işçi, sarı işçi. Mavi de benim. Şuradan fındık çıkıyor.
Anne
Bakın böyle vuruyoruz.
bir de Nutella bakayım.
Fındık çıkıyor. Bir daha vuruyoruz. Bakalım yüz, yüz fındık çıktı. Wow. Şimdi Nutella almaya gidiyoruz. Ring, Nutellalar doldu, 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 doldu. Oo, yedi bin, yedi bin yetmiş beş K'mız var. Hadi bakalım. Şimdi gidelim alan açalım bir bakalım bana ne çıkacak.
Anne Nutella'm kaç biliyor musun?
Biz birinci bölümdeyiz. Böyle yeşil alanımız var.
Anne Nutella'm kaç benim biliyor musun?
Kaç? Giderken de şunları kıralım.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dört.
Sen bitirdin. Aa, yeşil bir tane yumurta var burada. Bunu kıralım mı? Ne çıkacak sence?
Yumurtalı yumurta.
Hadi kıralım.
Anne ben ağacın üstüne çıktım bak.
Aa, işçi çıktı bana bir tane. Buğra. Çalışın işçiler.
Anne bak ben neredeyim?
Sen neredesin? Benim ağaçtasın. Bir de şunu kırayım. Bakayım ne çıkacak. Gene işçi çıktı bana. Aferin. Çalışın çalışın. Bunlar çalışıp para... Aa, bir tane alanım kalmış. Ve ikinci levele geçeceğim galiba Buğra. Roket, roket çıktı.
Roket!
Ne yapacaksın?
Ona binip uzaya gideceğim.
Hadi bakalım. Binelim. Bindim. Bindim mi? Ne oldu? Binemedim. Bunlar çıkıyor.
Hayır onlar hayır ik, ikinci.
Basacağım mı?
Ama sen üçüncüye nasıl geçtin? Üçüncüye bas bir.
Üçte miyim ben? Üçüncü dünyaya geldim. Yo.
Geldin ya.
Geldim mi? Bura üçüncü dünya mı?
Ama sen üçüncüye nasıl geçtin? Ama sen ama üçüncüye geçememiştin.
Ben şimdi kaçıncıdayım? Birinciyi bitirmiştir bakalım. Birinci neredeydi? Birinciye geldik. Birinci burası. Birinci bitmiş. İkinciye bakalım. İkinciye hiç girmemiş mi ki ben? Turuncu bak. İkinci boş daha. İkinciyi yapacağız. İkinciyi bitirince üçe geçeceğiz. Kaç tane dünya var bakalım? Oo, daha çok dünya var burada Buğra. on tane dünya varmış. Biz şimdi ikinci dünyadayız. Böyle buraları açıp açıp yumurta çıktı gene. Ne çıkacak bakacağız.
Hani benim bir tane.
İşçi çıktı. Çalışın işçiler. Bunları açacağız açacağız. Böyle bu adayı da tamamladıktan sonra üçüncü adaya çıkacağız. Çok güzel bir oyun. Çok eğlenceli bir oyun değil mi oğlum?
Evet çok güzel.
Neyse.
Böyle kırıyoruz, açıyoruz.
Anne.
Nutella'mız bitene kadar açabiliriz.
Bir tane de sana bir şey göster.
Ay bak bak da var burada. Civcivler var, gördün mü?
Anne bir tane de sana bir şey göstereyim, gel.
Ne? Dur ben şu paramı bitireyim öyle geleyim. kırk bir diyor. Hadi bunu niye açamadım? Yumurta çıktı. Yumurtadan ne çıktı? Bakalım ne çıktı?
Anne bak neyin üstüne çıktım.
Ay gene işçi çıktı Buğra.
Neyin üstüne?
Benim fındığın üstündesin sen.
Şu fındığını kırayım dedim.
Bakalım bu adadan ne çıkacak? Niye giremedim ya? Suya düştüm ha. Ah, sen de çık bakalım. Gene yumurta. Civciv çıktı. İşçi çıktı. Durmadan işçi çıkıyor bana ya. İkisini birden açtık ha.
Anne bir de
Nutella'm bitiyor Buğra.
Anne bir de arkadaşlara şunu göstermedik. Bir de şu ağaca çıkabiliyordu.
Dur şunu da açayım geliyorum. Tamam açtım. Biraz daha para kazanmamız lazım. Şimdi Nutella'mız az.
Bak bir de şurada arkadaşlara bir de şunu gösterecektik ya.
Ha neredesin sen? Gösterelim hadi.
Bak takip et. Şuna basınca bir de ağaca gidiyorduk bak.
Şuna basıyoruz. Teleporta. Tree lobby.
Bir de arkadaşlara onu gösterelim.
Basıyoruz. Bir yere geliyoruz. Bu oynayanlar. Top minute. Neymiş bu? Bizim ismimiz yok burada. Burada bakalım. Burada da yok ismimiz. Burada, burada da yok ismimiz. Ama oynadıkça belki burada ismimiz olur Buğra. Ha?
Anne bu tabelada ne yazıyor? Burada bir tabela var.
Hmm, burada ne yazıyormuş bakalım. Server. Server diyor. Bu oyunun kodunu söylüyor. Bu kapıdan geri gidiyoruz. Buraya ismimiz yazılana kadar oynamamız lazım ama biz daha yeni başladık bu oyuna. Çok eğlenceli bir oyun bu, değil mi oğlum?
Evet.
Birazcık daha kıralım. Benim işçiler çalışıyor. Ben de onlara yardım edeyim. Sonra alanlarımızı açıp üçüncü dünyaya geçeceğiz.
Anne bak şimdi ben bir Nutella alayım mı? Bak. Benim ekrana bak, bir Nutella alayım ya.
Aa.
Bak şu cama bak, şuradaki cama.
Hı.
Ben aldım.
Evet, kırılıyor. Oradan Nutella akıyor, değil mi?
Evet, Nutella atıl ak. Anne bir tane adam yeni başlamış bak. Bak.
Evet, yeni başlamış. Daha yeşilde o. Biz turuncuyu bitirip öbürüne geçeceğiz, değil mi?
Kum haritası. Ben bir adamda mezarlık haritası görmüştüm.
Mezarlıkta mı var burada? Ay. Bunu çok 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 oynamamız lazım ki geçelim oraya. Akşama kadar oynarsak belki geçebiliriz.
Hani Nutella'ları, Nutella'larımı ben sütten yapıyorum. Hani benim öbür adaya geçmem bak az kaldı.
Aa, senin adam bitiyor. Buğra üçüncü adaya geçecek. Biz daha ikinci adadayız.
Geç bakalım üçüncü adadan neler çıkacak.
Üçüncü adada gene kum haritası vardır değil mi ya? Az önce çünkü sen gitmiştin.
Bakalım üçüncü ada var. Dördüncü kilitli bende. Sende açık mı dördüncü?
Bakayım. Bekle nereden gidiyorduk oraya?
Bak dünyadan şu dünyaya bak.
Anne ben de, de dört açık değil ama ben üç bile açık değil.
Aa, sende niye üç açık değil?
Sen oynadın mı daha önce?
Hayır, sen oynamıştın ablanla. O çok yumurta açmıştı ya, ondan herhalde. Değil mi?
Yok.
Kocaman fındıklara bak. Kocaman kıralım. Fındık da değil de bu içinden fındık çıkıyor herhalde. Tahta gibi bir şey. Bakalım yüz elli bir çıktı. Hmm, güzel oyun. İşçiler de bir taraftan çalışıyor. Bize yardım ediyor arkadaşlar. Şimdi bir kere daha Nutella alalım. Sonra biz bunu oynayalım. Son dünyaya geldiğimizde gösterelim, olur mu? Yoksa bu oyun bitmez.
Nutella ne aldın? Şuradan üstten Nutella'lar al. Değil mi?
Evet, şuradan döne döne Nutellalar geldi. Nutella'mızı aldık.
O dön.
yedi bin Nutella'mız var ama adamız daha çok. Bakalım ne kadar adamız var. Bakalım. Şu kadar daha yerimiz var. Seninki hangisi Buğra?
Benimki de
Buğra'nınki şu az kalmış. Evet, çocuk yeni başlamış. Şuralar boş. Hadi bakalım. Birazcık daha şu paramı bitiriyorum. Sonra seninle Nutella'nın yanında buluşalım mı?
Nutella'ların yanında Nutella alarak yap.
Evet, sonra da
Oyunu kapatalım.
oyunu kapatalım ama bu oyun çok güzelmiş. Devam edelim sonuna kadar.
Ben de
Ay, kızgın, kızgın işçi çıktı bana.
bakayım.
Gitti şu tarafa. Kırmızı kafalı.
Bana hiç neden çıkmıyor öyle işçiler? Neden çıkmıyor?
Bilmem neden çıkmıyor.
Hani Nutella var ya. Hani benim adamda civcivler var, tavuk var.
Evet, bende de başladı. Civcivler var. Süt var, inek var, değil mi?
Evet bende de var. Ha, hani onlar inek değil domuzcu.
Niye girilmiyor buna? Ha, burayı kıracağız şöyle.
Ama Nutella da hemen bitiyor ya, değil mi?
Evet, yedi bin kaldı bende şimdi.
Benim sıfır oldu Nutella. Azıcık fındık kırayım da Nutella
Çok eğlenceli bir oyunmuş bu ya. Çok sevdim ben bunu. Tam stres atmalık. Değil mi?
Bunun mısırlar bile var bende.
Biz bunu oynayıp son dünyaya geldiğimizde ikincisini çekelim mi? Ne dersiniz?
Çekelim.
Tamam. Arkadaşlar bunu bitireceğiz. Son dünyamıza gelince ikincisini açacağız ve oyunun sonunu göreceğiz.
Oyunun sonunu çok merak ediyorum.
Evet.
Oyunun sonu, yani oyunun sonu belki şu ağaçtır gittiğimizde görecek.
O yüzden bunu çok çok oynamamız lazım, değil mi? Bilmiyorum. Oyunun sonunda on dünya var. on dünyanın sonunda ne olacak bakacağız.
Yani şu an bizden önde hiç kimse yok. Sadece ikimiz varız.
Bir soralım arkadaşlara, yorumlara yazsınlar. Bu oyunu oynayınca kaçıncı dünyadalarmış? Son dünyaya gelen var mıymış? Bir soralım.
Bence son dünyaya gelen yoktur.
Belki vardır.
Ama yoktur bence. Sadece Robux olanlarda var.
Tabii Robux'suz oynayanlara soralım. Bizim Robux'umuz yok.
Benim hiç yok zaten. Benim sıfır.
Biz kendi çabalarımızla oynuyoruz. Robux'la oynamıyoruz. Robux'la ebem bile oynar. Değil mi oğlum?
Ne?
Robux'la ebem bile oynar.
Ebe mi?
Biz kendi kendimize oynuyoruz.
Hani bundan sonra başka oyun değil mi?
Ama bu oyunu bitireceğiz. Sen söz verdik arkadaşlara.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Bunu kıramıyoruz. Paramız yetmiyor. Şunu kırmak istiyorum ama paramız yetmiyor.
Ben de pişiyorum.
İşçiler neredesiniz? Hadi çalışın da şunu da kıralım. Sonra da kapatalım.
Yani benim ikinci dünyaya geçmem çok az kaldı bak. Çok az kaldı.
Ay senin çok az kalmış. Benim bayağı var. Şurasını üçgeni doldurmam lazım.
Bak be anne. Bak.
Şurada üç tane kalmış.
Ben nasıl gideceğim ikinci dünyaya?
Bir de Buğra'nınkine bakalım. Buğra seninki nerede?
Turuncu ve öbür öbür turuncu da benim.
Şu değil mi? Şimdi Buğra'nınkine bakacağız arkadaşlar. Çıkabilirsem. Heh, çıktım. Buğra'nın adası. Bakalım kaç tane kalmış. Oo, çok az kalmış Buğra senin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane kalmış. Buğra üçüncü dünyaya geçecek.
Sen de üçüncü dünyada kaldın.
Ben şimdi ikiyi daha bitireceğim. Sonra üçe geçeceğim. Hadi gel yanıma. Bay bay diyelim Nutella yerken.
İlk biz Tamam hadi.
Gel.
Bak hadi şu Nutella benim olsun, şu da senin olsun.
Tamam, bir yanıma gel.
Yam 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 yam.
Nam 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 nam. Hadi yiyoruz Nutellalarımızı. Bakın nasıl akıyor Nutellalar.
Şurada Nutellalar. Anne biz şunun içine nasıl gireceğiz kıyma makinenin?
Onun içine girersek biz de Nutella oluruz sonra, değil mi?
Nutella adamla oynarız.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bye bye.
Nerede?